Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Okumuş olduğumuz eser İmam Birgivi Hazretlerinin e, usulü hadise dair yazmış olduğu metni okuyorduk. Mukaddime sadedinde usulü hadise giriş gibi. En son hadisin farklı açılardan e, durumunu değerlendirdik. Bugün ise hadisin hükmü açısından, yani sahih midir, hasen midir, zayıf mıdır, hadislerin hükümleri açısından yine hadisler, hadisleri taksim yapacağız. Sümme ya'lem, sonra bil, ennel hadis aksamen thelâtheten, muhakkak ki hadis için üç kısım vardır. Nedir onlar? Es-sahih vel hasen ve zayıf. Sahih hadis, hasen, hasen hadis ve zayıf hadis olmak üzere hadisleri üç kısma ayıracak. Her birinin tarifini getirecek zaten. Her birini iki kısma ayıracak. Sahih li zatihi, sahih li gayrihi, hasen li zatihi, hasen li gayrihi şeklinde böyle. Ve bunların neye göre sahih olduğu, neye göre hasen olduğu, neye göre zayıf derecesine ulaştığını, bunların hepsini zaten ibarede gelecek. Fes-sahih, sahih olan hadis nedir? Huvel hadisullezî. O öyle bir hadistir ki bu sahih olan hadis. Sebete binakli adlin zabidin, zabıt, adil kişiler tarafından nakledildiği sabit oluyor. Muttasilen seneduhu ilel munteha ve senedin sonuna kadar da muttasıl bir şekilde geliyor. Yani munkatı değil, arada herhangi bir düşme yok, herhangi bir ravinin meçhuliyeti yok, herhangi bir e, sıkıntı yok yani. Bu şekilde e, senedin tam bir şekilde ulaştığı, e, zapt edilmiş, muhafaza edilmiş. Bunun da zaten yine kısımları gelecek. Zapt kaç türlü olur onlardan bahsedeceğiz. Zapt edilmiş, muhafaza edilmiş ve adil kişiler tarafından nakledilmiş. Bu adalet de nedir? Neler bunun içine girer, neler girmez? Bunları da inşallah yine aşağıda konuşacağız. Burada bize aslında sahih hadisin bir takım şartlarını söylemiş oldu musannif. Dedi ki nakleden kişi adil olacak. Nakleden kişi hadis-i şerifi iyice zapt etmiş olacak ve senedi de muttasıl olacak. Bu üç şart bulunursa aslında biz bu hadise sahih hadis deriz dedi. Tabi muhaddisler arasında farklı şartlar da var. Ancak bu üçü ittifaklı olan şart olduğu için musannif bunları zikretti. Bunun dışında şaz olmayacak, işte muallel hadis olmayacak gibi şartlar da var. Ancak bunlardan neyin kastedildiği, hangi hadislerin muallel olduğu, hangilerinin şaz olduğu vesaire muhaddislerle fukaha arasında e, tartışıldığı için, ihtilaflı meseleler olduğu için bunları zikretmedi. Ama bu üç e, şartta ittifak var. Adil olacaklar, e, zapt edecekler, hadisi güzel bir şekilde muhafaza edecekler ve senedi de sonuna kadar kesiklik olmayacak. Bu üç şart e, hadisin sahih olmasının şartlarıdır.
Fe in kânet hâzihi sıfatu, şayet bu saymış olduğumuz bu özellikler, sıfatlar ala vechil kemal, tam bir şekil üzere olursa, adalet, zapt ve senedi tam bir şekilde ittisal olursa fehuve sahihu li zatihi. İşte biz bu zaman diyeceğiz ki bu sahih li zatihidir. Yani sahih li zatihi ve li gayrihi olarak iki kısma ayırdı. Sahih li zatihi de bu şekilde tarif etti. Yani bu geride saydığımız bu özelliklerin tam bir şekilde bulunduğu hadise sahih li zatihi diyoruz dedi. Ve in kâne fîhâ, şayet o hadiste olursa nev'u kusurin ve noksanin, herhangi bir noksanlık veya kusur e, olursa, burada şeye bir değinmiyor. Adaletinde mi, zaptında mı kusur veya senedinde mi kusur, buna değinmiyor. Ancak aşağıda da Hasen hadiste konuşacağımızda daha iyi anlaşılacak burası. Burada aslında musannifin kastettiği zapt konusunda bir kusur olursa, adalet konusunda değil. Çünkü adalet konusunda olursa biz onu direkt zayıf hadis veya hasen li gayrihiye indireceğiz. Buradaki kusurdan ve noksandan kasıt zapt konusunda eğer ki bir e, kusur olursa bu sahih hadiste. Fe in kânen noksan, şayet bu noksan olursa muncebiran, telafi edilmiş. Neyle? Bi kesreti turuk. Farklı yollarla, yani bir hadisin bir senedi var ve bu senette zapt konusunda bir ravide bir sıkıntı var ve biz bunu başka senetteki ravilerin e, rivayet etmesiyle bunu telafi edebiliyoruz. Eğer ki bu şekilde telafi edebiliyorsak farklı yollarla, farklı senetlerle, fehuve sahihu li gayrihi. O zaman biz buna sahih li gayrihi diyeceğiz. Yani aslında bu sahih li gayrihi hasen li zatihi de başında. Hasen li zatihi olmasının sebebi de zaptında bir e, sıkıntı, noksanlık bulunmasıydı. Daha sonra farklı bir şey, farklı yollarla telafi edildiği için bu hasen li zatihi derecesinden sahih li gayrihi derecesine çıktı. Aslında sahih değildi çünkü kendisinde bir noksanlık vardı zapt konusunda. Zaptı tam olsaydı o zaman biz zaten e, sahih li zatihi diyecektik bunu. Ama o zaptındaki noksanlıktan dolayı aslında hasen li zatihi derecesine indi. Ancak farklı senetlerle, farklı rivayetlerle telafi edilebilir olduğu için de biz bunu yine sahih li gayrihi derecesine yükseltmiş olduk. Çünkü desteklenmiş oldu yani. Ve in kânen noksan, eğer ki bu hasen li zatihi'deki o zapt konusundaki noksanlık olursa lem yencebir, telafi edilemiyorsa ne ile bi kesreti turuki, farklı rivayetlerle, farklı senetlerle eğer ki biz bu hadis-i şerifi e, derecesini yükseltemiyorsak o zaman fehuvel hasen li zatihi, o zaman biz bu hadis-i şerife hasen li zatihi diyeceğiz. Ve in kânel hadisu zayıf, bir de şu da var, hasen li zatihi'nin sadece tek problemi e, zaptında sıkıntı olmasıdır. Yoksa adalet ve ittisal konusunda herhangi bir sıkıntısı yoktur. E, makbul hadislerdendir yani, kabul edilen, hüccet olarak kullanılan hadislerdendir. Sahih, sahihin kısımları ve hasen li zatihi hadisin bu şeyi, bu derecedeki hadis hüccet olarak kullanılır, makbul hadislerdendir yani. Diğer sıfatları devam ediyor. Sadece burada eksik olan zapt sıfatı. Ve in kânel hadisu zayıf, Şayet e, zayıf hadis olursa, kad incebera, telafi edilmiş olursa, ne? Za'fuhu, o zayıf hadisin zafiyeti telafi edilirse ne ile? Bi kesreti turuki, farklı senetlerle, farklı rivayetlerle eğer ki bir zayıf hadisi daha da kuvvetli bir hale getirebilirsek fehuvel hasen li gayrihi. O zaman biz bunu hasen li gayrihi diyeceğiz. Şimdi de neyi tarif etmiş oldu? Hasen li zati ile hasen li gayrihi tarif etmiş oldu. Hasen li gayrihi dediğimiz hadis aslında zayıftı. Kendisinde diğer sadece zapt değil, diğer e, adalet veya ittisal gibi problemler vardı. Ancak farklı yollarla biz bu zafiyeti telafi edebildik. Farklı senetlerle veya farklı işte o kusuru giderebildiysek farklı senetlerle, farklı rivayetlerle, o zaman biz bunu hasen li gayrihi derecesine yükselteceğiz. Yani en üstte sahih kısmı oldu, sonra hasen kısmı oldu, en sonunda zayıf kısmı oldu. Eğer ki hadis kuvvetlenirse sahih li gayrihiye çıkabiliyor, zayıf da kuvvetlenirse hasen li gayrihi kısmına çıkabiliyor. Tabi bu zayıf hadis dediğimizde böyle çok büyük yanılmalar olmayacak veya yalan söylemekle töhmet altında bırakılmış, yalan söylemesi meşhur kişilerin vesaire zikrettiği hadisler olmayacak yani. Diğer türlü zaten bu kuvvetlenmiş olmaz. Daha üst, daha sağlam rivayetlerle ancak desteklenebilir yani. وَالظَّاهِرُ مِنْ كَلَامِ الْقَوْمِ, muhaddislerin kelamından zahir olan şudur. Ennel hasen, hasen, hadi, hasen hadis dediğimiz şey nedir? Ma tadarraka fihin noksan, kendisine noksanlık bitişendir, ulaşandır. Fi cemi'i sıfatil mezkurati, geride zikrettiğimiz bütün sıfatlarda, yani adalet, zapt ve senedin muttasıl olması gibi bütün saymış olduğumuz bu özelliklerin tamamında kendisinde noksanlık bulunandır diye muhaddisler bunu zahir olarak bu şekilde tarif ettiler. Lakinne tahkik, ancak muhakkak tahkik ettiğimizde, yani bu işi iyice incelediğimizde şunu görüyoruz. Ennen noksane fil hasen li zatihi, hasen li zatihi'deki noksanlık leyse değildir illa fi'z zapt. Ancak sadece zaptı hususundadır o noksanlık. Ve bâkiye sıfati bâkiyetun ala haletiha. Yani bu zaptın dışındaki diğer sıfatlar, adalet gibi, senedinin muttasıl olması gibi, bunlar aynı hali üzere devamdır. Yani nasıl e, sahih hadiste bunlar sağlamsa aynı şekilde yine sağlam olmaya devam eder. Sadece zapt konusunda bir e, problem vardır. O yüzden e, tahkik ettiğimizde biz bunu bu şekilde görüyoruz diyor. Hasen li zatihi dediğimiz sadece zaptında problem, kusuru olandır. Onu da konuştuk zaten. O kusur telafi edilebilirse farklı rivayetlerle o zaman sahih li gayriye çıkar demiştik. Ve fi'z zayıfi vel hasen li gayrihi, zayıf ve hasen li gayrihi olan hadislerde ise en noksanu, noksanlık nerededir? Fi cemi'i sıfatil mezkurati. Geride zikretmiş olduğumuz bütün özelliklerdedir. Yani adaletinde, zaptında veya senedinin muttasıl olup olmamasında bütün sıfatlarda bir noksanlık olabilir. Eğer ki hasen li gayrihi ve zayıfsa.
Zaten hasen li gayrihi ve zayıfın hükmü nedir? Merdüttür. Yani e, birçok noktada delil olarak kullanılmaz. Ancak sahih li zatihi li gayrihi ve hasen li zatihi bunlar hüccettir, delil olarak kabul edilir. Makbul hadistir. Buraya kadar bize şimdi e, hadisin hükümlerini öğretmiş oldu. Sahih, e, hasen ve zayıf olmak üzere. Sahih'i iki kısma ayırdı, haseni iki kısma ayırdı ve zayıfı da yine ileride değineceğiz. E, sahih li zatihi li gayrihi dedi. Sahihin tarifini yaptı. Daha sonrasında adalet, zapt ve senedinin muttasıl olması şartları, ittifaklı şartlarını bize söyledi. Daha sonra dedi ki zaptında bir problem olursa bu hadis hasen li zatihi derecesine düşer. Ancak telafi edilebilirse farklı yollarla o zaman tekrar hasen e, sahih li gayrihiye yükselir dedi. Daha sonra yine zayıf hadis e, bütün konularda noksanlık olabilir ama telafi edilebilirse hasen li gayrihi derecesine yükselebilir dedi. Ancak dediğimiz gibi yani kendisi veya kendisinden daha üst bir rivayet olacak ki zayıf hadisi kuvvetlendirebilsin yani. Bu şekilde hadisin hükümlerini e, görmüş olduk.